Ben bir şey yapmadım. Seni var ya öyle gebertirim, o saçını dolarım eline. Tamam mı? Senin başlat. Farkındayım. Tamam mı? Sınıfı karıştırıyor. Dersin akışını bozuyor. Tamam mı? Ben senin ne mal olduğunun farkındayım. Bu sınıfta 3-4 tane pislik var. Sen de onlardan birisin. Tamam mı? Gözüm senin Öyle saçma sapan hareketler yapma.
Pendik'teyiz.
Bugün sabah saatlerinde kardeşimin arkadaşına öğretmen tarafından şiddet uygulanıyor. Bu daha önce benim kardeşime de olmuş, kardeşimin arkadaşlarına da olmuş. Korkudan söyleyememişler bize ama bugün de arkadaşına bu şekilde bir darp uygulandığı için kardeşim de çekmiş, dayanamamış artık. Eve gelip bize gösterdi bu durumu. Bizler de okula geldik, dilekçemizi verdik, şikayette bulunduk. Darp edilen kızın ailesi tarafından hani sizler karışmayın, bizler halledeceğiz dediler ama ben bu şekilde susmadım. Geldim, şikayette bulundum. Buradan hani öğretmene de sesleniyorum. Öğretmen de denilmez aslında. Bizler çocuklarımızı buraya emanet ediyoruz. Onlara güveniyoruz ama bizim aklımıza gelmeyeceği, yapamayacağımız şeyleri çocuklarımıza uyguluyorlar. Bugün benim kardeşime yapılan, arkadaşına yapılan başka okulda başka çocuklara da yapılacaktır. O yüzden göz önüne alınsın istiyorum. Çocukların sesli konuşulmasından rahatsız oluyormuş bu öğretmen hanım. Darp edilen, daha önceden darp edilen çocuğumuz da burada. Onu da isterseniz konuşturabiliriz. Kendisi de burada. Ona da bir sorun istiyorum. Yüksek sesle konuşulduğu için rahatsız oluyormuş öğretmen hanım. Bunlar çocuktur. Hani yüksek sesle de konuşurlar, bağırabilirler de, tartışabilirler de ama hiçbir hakkı yok bunu yapmaya. Yani bunu söylemek istiyorum. Bugün bizim çocuklarımıza yapılan yarın başka çocuklara da yapılır. Bunu göz önüne alınsın istiyorum.
Resim öğretmenimiz olan Deniz Aslan tarafından darp edildim. Durduk yere omzuma gelip yumruk atıldı ve ben bunun gereğinin yapılmasını isterim. Suçsuz yere suçlandım ve beni sürekli suçluyor bu hoca. Bana dedi ki sen bana sarkıntılık yapıyorsun, pavyon güvenliği olursun dedi. Ben bunları söylemek istemedim ama şu an söylüyorum. Merdivenden aşağı inerken de beni zorla aşağı etti. Merdivenden aşağı düşüyordum. Dedi sen bana pavyon sarkıntılık yapıyorsun dedi. Durduk yere geldi bir anda bağırdı, çağırdı, yumruk attı. Diğer arkadaşlarım da aynı şekilde durduk yere bağırıyor, çağırıyor. O arkadaşımız durduk yere mesela hoca kimseyi suçlamadan direkt suçlayıp kaldırıyor, darp etmeye başlıyor.
Durduk yere yani. Hiçbir sebebi yok. Her gün değil, sinirli olduğu zamanlar direkt bize çatıyor.
Çok gelmiyordum okula. İlk geldiğimde bana çanta sıramın üstündeydi. Geldi çantayı üstüme fırlattı. Dedi ki montumdan hırpalayarak ben dedi ki sen niye böylesin dedi. Geldi bana ağza alınmayacak laflar söyledi. Bu ilk de değil, çoğu kez yapıyor bunu. Yani gereğin yapılmasını istiyorum. Ya şöyle ki sadece konuşmamızla bile konuşmayan insanlara da yapıyor. Mesela Nimet'i konuşmadığı halde darp etti.